Arkadaşlar merhabalar hepinize. Biliyorsunuz vakumlu kokoreç Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Peki neyle gönderiyoruz? Nasıl gönderiyoruz? Gelin size aşama aşama anlatayım. Evet arkadaşlar, dolabımızda kokoreçlerimiz hazır. Donuk, pişmiş şeklinde duruyor. Bunlar ızgaralık, yani halka kokoreç. Bunlar e, uykuluklu dediğimiz kokoreç, atom bunun ismi geçiyor. İnternet sitesine bakarsanız bulursunuz. Bunun içinde uykuluk ve badem var. Kuzunun boğaz, boğazlı kısmı. Özellikle kokoreçten daha lezzetlidir. Bir tık daha yağlıdır. Ama lezzet açısından benim favorimdir. Bunlar doğranmış, İzmir usulü şeklinde doğranmış. Siz sadece tavaya, evinizde tavanıza koyup pişirip beş dakikada yiyebilirsiniz. Bu şekilde donuk. Bunlar da roket, tüm kokorecin yarısı yani. Şöyle bir tane tüm kokoreç yapıyor. Ee, biz kutulara sığmadığı için e, ikiye bölüyoruz bu şekilde. Bunları da bu şekilde sipariş edebilirsiniz. Arkadaşlar bu da roket kokorecimiz. Bunun içinde de mumbar var. Yani halka kokorecimizin içinde perde yağı varken roket kokorecimizin içinde de farklı bir içerik var. Yani işleri farklıdır. İçinde mumbar var. Bu da ayrı bir ürünümüz. Kokoreçlerimizde yağ oranı gerçekten çok azdır. Bazı arkadaşlarımız diyor İzmir usulü kokoreç çok yağlı. Hayır, tam tersi, bizim kokorecimiz çok yağsız. Sadece perde yağı dediğimiz bir iki tane kısım var ortasında. Diğeri komple kokoreç. Peki arkadaşlar, biz sipariş ettiğimizde, yani siz sipariş ettiğinizde evde nasıl pişireceksiniz? Şimdi onu anlatacağım size. Arkadaşlar bu kokoreçler pişmiş, vakumlanmış. Yani biz ızgaramızda yaklaşık kısık ateşte dört saat pişirdik bunları. Ondan sonra dinlemeye aldık. Bir saatte dinlemede kaldı. Vakumladık ve hazır. Tezgahımızda kesiyoruz. Poşetten çıkartıyoruz. Evet, kokorecimizi dinlendirdik. Bunlar şu anda dinlenmemiş olanı. Ben sadece dinlemiş olanı şu anda gösteriyorum size. Bir saat dinlendikten sonra bu aşamaya gelecek ve bu aşamadan sonra ne yapıyoruz? Eğer evimizde veya dışarı çıktıysak, mangalımız varsa ızgaraya atıyoruz. Eğer evimizde yapıyorsak da bizim işletmemizde şöyle krom tavanlar var. Sizde de belki mutlaka bulunur. Normal tavada da olabilir. Ama bu olsa daha iyi olur çünkü sıcak tutuyor. Yarım ekmeği kestim ben. Izgaraya atıyorum. Kokoreçlerimiz bu arada neredeyse pişmek üzere. Hazır zaten şu anda. Bir iki defa çevirdik mi yeterlidir. Ekmeğimi kızarttım. Tabii ben ekmek kızartılmış seviyorum ama siz yine tercihinize göre ekmeğinizi ayarlayabilirsiniz.
Şöyle. Birazcık da baharat. Mesela kimyon tavsiye ederim. Kekik ve pul biber. İsteğe göre acı koyabilirsiniz. Birazcık da tuz. Ve kokorecim hazır. Bunu istersem ince ince doğrayabilirim. Ben dörde böleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kokoreç sıfır yağ. Lokum gibi. Bunu ekmeksiz de yiyebilirim. Şimdiden bana afiyet olsun.